Selamlar, hoş geldiniz. Albion'a yeni başladığınız zaman ne yapmanız gerektiğinden falan bahsedeceğim. Yani oyun sandbox olduğu için hani seni ortaya atıyor ve bırakıyor, hani görev yok, bir şey yok. Ben bu oyuna ilk başladığım zaman mesela tutorial bitti, bir boşluğa düştüm. Hani nereye gideceğim, ne yapacağım bilmediğim için. Sağda solda bir şeylere vurup oyunu silmiştim ilk yüklediğimde. Oyunun başında en rahat nasıl para kasarsınız onlardan bahsedeceğim falan filan. Neyse. Öncelikle oyuna başlarken benim bir tane videom var. Başlangıç build'leri diye. Oradan bir build seçmenizi öneririm. O videoyu attığım zaman altına şeyler falan geldi. Hani istediği silahı oynar herkes falan filan tarzında. O videoda önerdiğim build'ler genel olarak PvE'de güzel ve hızlı dönen, aynı zamanda ucuz build'ler. O yüzden onları önerdim. Siz isterseniz başka bir silahla da başlayabilirsiniz. Hani 10 saatte de kesebilirsiniz bir mobu. 2 dakikada da kesebilirsiniz. Hani daha hızlı gelişmeniz için ben o videodan bir build seçmenizi öneririm. Orada zaten daha detaylı bir şekilde anlattım. Neyse. Şimdi oyuna başladınız. Tutorial bitti. Şu crosslardan birine attı sizi oyun. Ya da işte gemi görevini yaptınız, geldiniz crosslardan birine. Buradan direkt yani şehre gidin. Ana şehir şu şekilde cross buraya atar. Arada bir map geçtikten sonra bu ana şehirlerden birine ulaşırsınız. İşte Martlock, Bridgewatch, Lymhurst, Fort Sterling ya da Thetford. Hangisini seçmeliyim diye sorarsanız inanın oyunun başında hiçbir farkı yok. Hani yaptığınız gather'ı ve mobları falan etkiler. Ben Thetford'u, Bridgewatch'u ve Lymhurst'u sevmiyorum orada oynamayı. Çünkü sizin bir savaştığınız moblar var, bir de oradaki hayvanlar var. Hayvanlar da size saldırabiliyor bu üç şehirde. Ben o yüzden Martlock ya da Fort Sterling'i tercih ediyorum. Çünkü burada sadece kestiğiniz hayvanlar var, yaratıklar var. Yani gather canavarları yok, hayvanlar yok. İşte bir kaplan gelip size saldırmıyor durduk yere. O şekilde. Oradan da bir build'i seçtiniz. Bu şehirlerden birine geldiniz. Burası Royal Continent. Bir de Black Zone var. Şurası. Asıl oyun burada dönüyor. Royal'de hani oyunun bir başında takılmalık bir belki bir saat falan geçirmenizi öneriyorum ben. Ha, bazı insanlar var. Burada takılın diyor. Burada gelişebilirsiniz diyor. Ve burada yaptığınız bir saatlik farmı Black Zone'da 10 dakikada yapıyorsunuz. Ya oyuna zaten başladıysanız oyunun full loot bir oyun olduğunu biliyorsunuz. Yani oyunda öldüğünüz zaman iteminizin gideceğini biliyorsunuz. Hani Asıl olay hep buradan dönüyor. O yüzden anlatırken ona göre anlatacağım. Neyse, çok uzatmadan buraya geldiniz. Üstünüzde hiç saçma sapan bir set var diyelim. Oradan bir set seçtiniz. Diyelim kılıçla başladınız ama siz spear oynamak istiyorsunuz. Elinize oku alıp birkaç tane mob kestiğiniz zaman burası atlıyor. Buradan kilitleri açabilirsiniz o şekilde. Açtınız. 4-1 set falan yapacak şekilde birazcık para kasın. Şu yan maplere çıkın. Burada tier 4 mapler var mesela. Dur, yanlış yere açtık. Buralarda böyle bir 100K civarı bir para kasın. Hemen gidelim, hatta göstereyim oraları. Burada dungeonlara girebilirsiniz. Oyuna birazcık alışın. Buraya çıktınız diyelim. Böyle bakın, şurada parıldayan bir mob var. Şuna oturun, böyle kesin. Hop. Kesin diyorum. Kendim kesemiyorum, bir saat sürüyor. <laughs> Neyse, mesela 700 silver falan var. Bu şekilde böyle 3-4 set alacak şekilde para kasmanız lazım burada. Mesela bu 5-1 değil 4-1 set alın. 4-1 3-4 set alacak şekilde burada sağda solda mob kesin. İşte şu yeşil dungeonlara girin. Öyle bir 100K, 150K falan para kasın. Daha sonra geri şehre dönün. Build'den hiç bahsetmeyeceğim. Direkt o videoya gidip izleyin. Bu video zaten uzun olacak büyük ihtimalle. O yüzden hani daha da build'lerden bir de bahsedip uzatmayayım. İlk başta bahsedecektim de bundan sonra vazgeçtim. Böyle orada birazcık para kastıktan sonra bir 3-4 setlik para koydunuz cebinize diyelim. Böyle Spear'ın mesela, örneğin Spear veriyorum. Hani isterseniz baltayla başlayın, isterseniz Fire Staff falan filan, fark etmez. Böyle 4-1 outstanding şeklinde, böyle 4-1 outstanding şeklinde bir tane alın. Böyle bir set dizin. Bendeki şu an 5-1 set. Bu 5-1, 4-1 falan bunlar ne demek oluyor? Hemen ondan da bahsedeyim kısaca. Tier arttıkça itemin item power'ı artar. Aynı zamanda bu noktalar arttıkça yine item power'ı artar. Yani her tier 100 item power arttırır. Her noktada yine 100 arttırır. Yani siz 4-1 aldığınız zaman aslında tier 5 değerinde bir şey alıyorsunuz. 5-1'de tier 6'da alıyorsunuz. Fakat şöyle bir şey var. Siz tier atlattıkça bunları mesela 5 4-1 yerine 5-1 aldınız diyelim. Ya da 4-2 yerine 5-1 aldınız diyelim. Burada Mastery bonus diye bir şey geliyor. Aynen. Mesela bunda %5 Mastery Modifier. Tier 6'da %10 falan şeklinde ilerliyor. Ya da %10 olmayabilir. Bakalım hemen. Aynen, %10. Bu sizin silah seviye kastığınız zaman Gelen item power'ı arttırıyor. Yani şu aşamada 4-1 alıp birazcık para kasmanız gerekiyor. Daha sonra 5-1'e geçip uzun bir süre 5-1'de takılacaksınız. 5-1 setin de aşağı yukarı herhalde fiyatı 100-150K falan oluyor bir tanesinin. Şu an bende 400K gösteriyor ama ben tier 5 at kullanıyorum daha hızlı gitmek için bir yerlere. Neyse, 4-1 setinizi aldınız. Buradan şöyle yukarı doğru gidiyorsunuz. Şu mavi bir kapı gibi bir şey var. Buna gidip Black Zone'a çıkacaksınız. Ve Black Zone ölebileceğiniz yer. Hani bu oyunu hani safe zone'da oynamak çok saçma. Yani belki internetiniz falan kötüyse, ben bir dönem KYK yurdunda safe zone'da oynadım. Gerçekten hani oynanmaz. Böyle geldiniz. Ben Martlock'tan örnek veriyorum. Siz istediğiniz şehirde başlayabilirsiniz. İstediğiniz şekilde oynayabilirsiniz. Hangi şehirde isterseniz. Geldiniz. Şöyle reset kamera diyelim. Black Zone'a çıktınız portaldan. Etrafınızda tier 5, tier 6 map'ler var. Artık tier 4 yok burada. Şimdi size iki tane taktik vereceğim. Birisi Dungeon, diğeri de Open World'de chest dönmek. Böyle etrafınızda tier 5 map'ler var. Böyle portalın yanı direkt hani intihar bölgesi gibi geçer. Burada bir sürü adam olur, yığılırlar ve siz tek başınızayken burada bir şey yapacaksınız. Mesela kamp döneceksiniz ya da dungeon döneceksiniz. Döndürmezler, gelip salça olurlar. Buradan örnek veriyorum. Border'dan çıkıp işte Fields'a gidip oradan da buradaki neymiş? Grassland'e geçebilirsiniz. Hani Grassland'de de oynadığınız zamana göre belki çok fazla kişi olabilir ama genel olarak portaldan uzaklaştığınız için daha az oyuncuyla karşılaşırsınız. Şöyle buradan invis potumuzu aldık. Çıktık dışarı doğru. Gidelim oraya. Orada ne yapacağınızı göster. Bak gördünüz mü? İki tane kişi bir kişiye doğru dalıyor. Bir sürü bunlardan göreceksiniz ki şu an saat kaç? Türkiye saatiyle 5.30. Oyun nerenin saatini alıyor bilmiyorum. Oyun içinde de 2.30. Tier 6 map'e geldik. Neden burada yapmıyoruz da bir tane daha geçiyoruz? Tier 6 map kalabalık olur ve sizin B'ye bastığınız zaman şu sol taraftaki river'lar var. Siz burada ne kadar ilerlerseniz o kadar fazla moblara hasar vurursunuz. Ve eğer burada Master River'ı yani Tier 6 River'ı açmadıysanız Tier 6 moblara hasar atamazsınız ve deli gibi hasar yersiniz. Ya bu yüzden hani tier atlamak için buradaki river'ları atlatmanız gerekiyor. Bir de Tier 5'e gitmemizin bir diğer sebebi de Zaten söyledim, hani burası çok kalabalık olur. Tier 5'te bir tık daha az adam olur. Bir de portaldan da 2 map uzaklaştığımız için bir tık daha kafamız rahat olur. Ha, yine ölebilirsiniz ama hani portalın direkt yanında oynamaktansa bir yan map'te oynamanız sizin için çok daha iyidir. Her neyse, oraya gittikten sonra iki tane yapabileceğimiz content var. Birisi Open World'de kamp dönmek, diğeri de solo dungeon dönmek. Solo dungeon'lar bir tık daha güvenlidir kamplara göre. Hani çünkü siz giriyorsunuz ve arkanızdan kapanıyor, içeride tek başınıza takılıyorsunuz. Bayağı güvenli ama lootlarını çok düşürdüler. Hani Open World'de çok daha rahat kasıyorsunuz ama diyelim ki oyunda çok fazla insan var. Hani mesela akşam saatlerinde gerçekten çok fazla oluyor. Bu oyun içindeki saat 6 gibi falan. O zaman bu 2 map de geçseniz, 3 map de geçseniz hiç fark etmez. Her türlü birileri gelip size salça olabilir. O yüzden solo dungeon'ları o zaman kullanabilirsiniz. Ama böyle hani öğlen civarları, özellikle sabah saatlerinde ben farm'a oturuyorum deli gibi, hani böyle 3-4 map'teki tüm kampları falan dönüyorum, o şekilde oynuyorum. Bayağı kimseyi görmeden tek başıma takılıyorum. Kamplarımı dönüyorum. Full PvE'ye takılıp gidiyorum. Bayağı geldiniz Tier 5 map'e. Zaten hani ilk çıktığınız zaman bir fark edersiniz. Bir kamp falan dönün, bir dungeon dönün. Aradaki safe zone'la bura arasındaki farkı bayağı anlarsınız. Bu şekilde dungeon'lara direkt girebilirsiniz. Bu mavi parıldayan dungeon'lara ben şu an dungeon dönmeyeceğim. Birkaç tane kamp döneceğim. Ondan sonra videoyu kapatacağım büyük ihtimalle. Ya bu arada sağ altta mesela şu an map'te kaç kişinin olduğunu falan görebilirsiniz. 6 ile 15 arasında kişi olabilir. Yani 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 fark etmez. 15'e kadar burası böyle yazar. Bu şekilde buradaki dungeonları, şeyleri, kampları dönersiniz. Birazcık para kastıktan sonra başka contentlere de geçebilirsiniz. Ama hani oyunun başında ben kesinlikle bunu yapmanızı öneririm. Özellikle bu oyun size 3 günlük premium veriyor. Çok çektik. Böyle mobları mesela çektiğiniz zaman atla ve in bin yapın. O zaman moblar resetlenir. Çok fazla pullladığınız zaman hani direkt inebilirsiniz.
Neyse. Oyun 3 günlük size premium veriyor. O 3 günlük premiumda özellikle bir aylık premium paranızı çıkartmaya çalışın. Bu oyunu kesinlikle premiumsuz oynamayın. Hani aldığınız fame'dir, loot'tur falan aşırı fazla düşüyor. Pek pay to win mi dersiniz bilemem orasına. Hani pay to win de sayılabilir aslında bir tık ama oyundaki premium'u siz şeyden de alabiliyorsunuz, oyun içinde kastığınız silver'la. Şu an mesela 24-25 M silver'a bir aylık premium alabiliyorsunuz. Yani burada da hani birazcık hızlı dönüp biraz da fazla oynarsanız herhalde 3 günde 25 M parayı kasarsınız. Tavsiye olarak o build'lerden birini seçip uzun bir süre onunla takılın. En azından premium alana kadar. Nedeni de şöyle söyleyeyim. Zaten o videoda da anlatacağım. O videoyu da gidin izleyin bence. Siz bu silahlardan birini kastığınız zaman ve bu silah 100 seviye olduğu zaman, yani maksimum seviye olduğu zaman bu silaha gelecek fame, XP burada yukarıda birikiyor. Ve siz daha sonra onu istediğinizde kullanabiliyorsunuz. Ayrıca bu silahları siz kasarken güçleri de artıyor. Mesela siz Spear'ı her seviye atlattığınızda ne kadar artıyormuş hemen bakalım. Hiç hatırlayamadım yani. Her atlattığınızda artı 2 item power kazanıyor. Yani 100 seviye yaparsanız 200 item power. Ki bu da mobları kesme hızınızı etkileyeceği için en azından oyunun ilk başlarında silah değiştirmeyip belli bir silahta kalın ki daha hızlı mobları kesin ve daha hızlı para kazanın. Yani hiç sevmediniz diyelim, o zaman tabii ki de değiştirin. Şu an şeyde çok kasıyor ya, territory'lerde hiç ZVZ falan atmadım. Yani gerçi bu videoyu hiç Albion'u bilmiyorsanız ZVZ'nin ne olduğunu da bilmiyorsunuzdur. Çok kısa anlatayım. Guild'ler maplere sahip olmak için fight atar ve şu territory'leri ele geçirir. Ha, bunun içinde toplanıp savaşırlar falan filan. Böyle parlayan mobları falan da kesebilirsiniz yolda giderken. Bunlar da gayet iyi XP verir. Ya bunlara inmeye de bilirsiniz tier 5 map'te falan da. Bunların altı yuvarlak olanları var. Onlara kesinlikle inip onları kesin. Onun dışında bunları belki inmeseniz de olur ama güzel XP verirler. Hani oyunun başında işinize yarar. Kamp dönün dedim, dungeon dönün dedim. Dungeon için ayrı bir videom var ama kamp için yok. Kampları nasıl anlayacağım falan derseniz Ha, şunu alalım. Mini haritayı açtığınız zaman şu şekilde kare, işte yuvarlak, böyle dışı kapalı gibi gözüken yerlere bakın. Direkt zaten gittiğiniz zaman ya boş oluyor ya böyle gather spot'u oluyor orası ya da kamp oluyor. Şöyle şuradakine de gidelim. Bir tanesini kestik zaten muhabbet arasında. Bir daha gidelim bakalım. Hani orada ne var ne yok diye. Bu arada hani Spear oynarken aklıma geldi, onu da söyleyeyim. Spear'ların Q ve W'su çok hızlı map dönebildiği için, pardon map demişim. Kampları çok hızlı dönebildiği için neredeyse tüm Spear'larla PvE atabilirsiniz. Ben mesela Heron Spear örnek vereyim. Bayağı güçlü bir Spear'dır. E'si böyle atıp stun atar. PvE'de bayağı güzeldir. Yani başlangıç için ben düz Spear önerdim ama Heron Spear'la isterseniz oynayabilirsiniz. Onun dışında Daybreaker bayağı hani Mist'te falan da yani 1v1 PvP'de de bayağı güçlüdür Daybreaker. Ama fiyatı pahalıdır. Hani onu alıp direkt ona seviye kasayım derseniz ve ölürseniz bir tık canınızı sıkabilir. Ha, bu saatlerde buralarda çok fazla adam da göremezsiniz. Hani topluca oturup gank atayım falan filan diye çok fazla çıkmaz. Ama şu an mesela saat akşam 6 olsaydı ben en az 10 tane adam görmüştüm burada. Zaten hani bakarsınız. Ya bu oyun bir yere kadar solo oynanabiliyor. Ben uzun zamandır solo oynuyorum. Ama eğer oyuna başladığım zaman solo olsaydım büyük ihtimalle devam etmezdim. Bir guild'e falan girmenizi tavsiye ederim. Mesela bu kamp dönülmüş. Hop. Daldım 3 kişi ayakta yani. Hani muhabbet edeceğim diye hiç fark etmemişim. Bunlar 5 kişi bir tane şey dönüyor sanırım. <laughs> Ha, buraları sakın arkadaşlarınızla dönmeyin. Onu da bu adamları görmüşken ondan da bahsedeyim. Buralar aşırı az fame verir eğer gruplaysanız ve kestiğiniz zaman XP'yi de böleceği için kampı, yani tüm moblarını kesseniz bile o sandığı açamıyorsunuz. Biz bunu bir kere denedik arkadaşlarla. Daha doğrusu bir arkadaşla. Böyle geldi, hani oyuna yeni başladı. Ben de birkaç mekanik göstereyim diye bir girdik buraya. Kesiyoruz kesiyoruz. Bütün mobları kestik şeyin içindeki, kampın içindeki. Mob kalmadı, sandık açılmıyor falan, böyle bayağı oyalıyordu. Bu sandıkları falan dönecekseniz tek başınıza yapın. Yine solo dungeon dönecekseniz yine tek başınıza yapın. O şekilde. Yani iki tane kamp döndüm. Burası da kapalıydı. Ha, bunu yaptınız, ne yapacaksınız? Oyundan mı çıkacaksınız? Mesela hayır.
Şu şekilde parlayan dungeonlara da girebilirsiniz. Hatta gireyim. Dungeon'ı bitirir miyim bilmiyorum. Üstümdekiler de dungeon'a pek uygun değil. Sanırım o videoda anlatıyorum. Tekrar bir üstünden geçeyim ama. Spear ve Battle Axe'i seçtiyseniz eğer bunlar dungeon'da manalarını yetiştiremiyor. Bu yüzden kafalık olarak Mage Cowl yerine Scholar Cowl kullanın. O zaman hani mananızı rahatça yetiştirirsiniz. Ayrıca yemek olarak da Beef Stew yerine Catfish kullanın. Ya da Avalonian Beef kullanın ama Avalonian Beef 60K ya da 70K o civarlarda bir şey. Yani bayağı pahalı. Catfish kullanın. Hani hızlı hızlı mob keseceksiniz. Şu an mesela ben şeydeyim. Tier 5 bir dungeon'dayım. Burada o kadar bir de setim de yüksek. Speklerim falan var. Çok rahat dönüyorum ama mesela sizin spec'iniz yoksa siz mesela şu mobla kapışıp yarı canlı çıkacaksınız. Eğer üstünüzde Beef Stew varsa yarı candasınız. Diğer pack'e gidene kadar canınız fullenmeyecek ama catfish ya da çorbanız falan varsa hani diğer pack'e gidene kadar canınız fullenmiş olacak. Yani solo dungeon'ların lootları bayağı azaldı ama benim bir dungeon videom da var. 10 dakikalık kısa bir video zaten, onun son birkaç dakikası tamamen oynanış, gameplay. Hızlandırdım falan. Sonuna da bir şeyler diyorum bu arada ama hızlandırdığım için unutuyoruz. Ha bak, şu an <laughs> dungeon kapandı. Normalde benim hani orada beklemem gerekiyordu dungeon'ın kapanmasını ama dediğim gibi oyunda fazla insan yoktu, beklemedim. Ki genelde ben dungeon dönerken beklemiyorum buraları ama size önerim beklemeniz. Çünkü para kaybetmek yani kötü olabilir oyun başındaysanız. Dediğim gibi o videoya da bakın. Orada solo dungeonlar hakkında daha detaylı bir şeyler söylüyorum. Şu an burada yalap şalap üstünden geçtim. Çok böyle basic, oyunun başında ne yapmanız gerekiyor falan onlardan bahsettim. Yani çok da bir loot da alamadık aslında. Hani en azından bir şeyler <laughs> düşseydi gösterirdim. Hani şu an iki tane fame kitabı aldım, iki tane kamp döndüm, çıktım gittim. Hani ne gösterdim ve çıkıp gidiyorum şu an. <laughs> Dungeon'ı bitirdim. İki tane chest açtık. Şöyle bu şekilde para attı. Hani az gelmiş olabilir ki harbiden az geldi. Hani şansa dayalı beyler. Öyle bir anda değerli bir şeyler de atabilir ama böyle hiçbir şey atmayabilir yani. Bomboş <laughs> yollayabilir.
Neyse, bu şekilde döndünüz diyelim böyle kenar maplere, buradan mesela şuradaki tier 5'e gittiniz falan, dolandınız böyle kampları döne döne gittiniz. Hiçbir map kalmadı, ne yapacaksınız? Bu da başka bir videonun konusu olur büyük ihtimalle. Mist'e falan gidebilirsiniz buradan sonra. Mist'e çok detaylı bir şekilde girmeyeceğim. Ya sağda solda boncuk gibi şeyler var. Attan inin, etkileşime geçin. İçeri girin. Orada da herkes tek mesela. Oraya da gidebilirsiniz. Ama orada çok millet birbirine salça oluyor ya. Hani mesela Open World'de ben o kadar insan görmüyorum ama Mist'te PvE için oturduğum zaman çok fazla insan gelip geçiyor. Yani çok fazla debelleşiyoruz, cebelleşiyoruz. Oraya da gidebilirsiniz dediğim gibi. Belki onun için de bir video falan çekerim. Böyle bir yeni başlayanlar için birkaç tane video çekmeyi düşünüyorum. O şekilde. Sorunuz olursa falan yorumlara yazabilirsiniz. Destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz falan. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.